Calcaneus'ta oygoları.
Unutmayın iki, dört.
Peroneus profundus'la inerve oluyorlar bunlar da. İki kasta.
Tamam.
Ee, diğer işte hallucis, extensor hallucis brevis'e geldiğimiz zaman da o da baş parmak, e, baş parmağın distal falansına tutunuyor. Şurada. Göz, şurada evet, bakın tam olarak gözüküyor.
Dolayısıyla nereye yaptıracak o ekstansiyon? Ya da file tam baş parmağın her, her tarafına mı yaptırıyor?
Baş parmak.
Tamamına mı yaptırıyor?
Hayır, e, sadece met, şey, falanks.
Metakarpo, ta, şey metatarso, falangeal, yani e, ayaktaki şeye e, denk gelen yer şurası.
Aynen. Şurası.
Şöyle. Şuraya yaptıracak.
Şunu şu baş parmak için söylersek şöyle.
Yani şöyle ekstansiyon tabii. Ha, baş parmağı. <laughs> Tamam peki illa böyle yapalım. Şuraya gelip tutunduğu için proksimal metatarsa falangeale ekstansiyon, bir de bir de bir desi yok.
Şunu.
Bu kadar.
Yok, sadece onu yaptırıyorum.
<laughs> Tamam.
Peroneus profundus'la inerve oluyor yine.
Tamam.
Başka bir şey yok.
O kadar. Evet. Anlatmadığımız, söylemediğimiz, bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı arkadaşlar? Ya da sizin sormak istediğiniz, e, tam oturmadı, oturmayan bir şey var mı kafanızda? Bacak daha kolay değil mi? Çok böyle, e, zaten kasa da büyük büyük. Evet. O zaman beş dakika dinlenin. Ondan sonra kadavra başında bunları görelim.